Evet arkadaşlar, size merhaba diyorum. Nereden mi merhaba diyorum? Fethiye'den hepinize merhaba. Bugün Fethiye'ye geldim, biraz tatil yapacağım. Hem de Fethiye'de neler yapılır, neler yapılmaz. Bir gün içerisinde nereye gidebilirsiniz, nerelere gezebilirsiniz. Onlara böyle size ufak ufak bilgilendirme yapıyor olacağım. Öncelikle şöyle bir etrafı böyle bir bakalım beraber. Şöyle ufak ufak size çekiyorum. Fethiye'de Çalış plajının yakınında bir otel tuttum. Orada kalıyorum. Direkt plajın karşısında. Zaten görüntülerde biraz sonra izliyor olacaksınız. Umarım biraz rüzgarlı bu Çalış plajının şöyle bir özelliği varmış. <clears throat> Burası çok rüzgarlı oluyormuş. Biraz dalga oluyormuş. Akşam üzerine doğru biraz dalga gidiyormuş. Onunla da sizi yine görüntülerde görüyor olacaksınız. Akşam üstünden sonra biraz rüzgar gitti. Geldim. Hava 24-25 derece civarında. Rüzgarlıydı. Ama yine güneş beni yaktı. Yine bronzlaştım biraz. Ona rağmen plajının küçük bir plajı var. Yani denizle plaj mesafesi çok kısa ve belediyenin kendine ait şezlongları var. Fiyatlarda şezlong veya şemsiye fiyatı 180 lira. Yani, bunun dışında tabii halk plajı da var. Şöyle arka tarafım zaten görmüş olduğunuz gibi. Burası halk plajı. Daha önce de bir gözleme falan yedim. Yörük çadırının, hatta şu an onun da yanından geçiyorum. Burasının da fiyatları uygun geldi. Ben Antalya'da yaşadığım için Antalya'nın fiyatları biraz daha yüksek. Burada böyle bir yörük çadırı var. Yörük çadırının etrafında da böyle yörüklerin nasıl çalıştığına dair böyle küçük küçük konseptli yerler var. Onun dışında şimdi sahilden başladım yürümeye. Buradan marinaya kadar yürüyor olacağım. Siz de bunlarla beraber görüntüleri izliyor olacaksınız. Toplamda işte bugünkü harcadığım, ettiğim şeylerin hepsini böyle bir tek tek bir liste yapıp hem açıklamaya yazmayı çalışacağım hem de tek tek size anlatıyor olacağım. Şimdilik bu kadar. Bu arada tam karşımda da Şövalye Adası var. Buraya da Şövalye Adası'nın günlük böyle marinadan kalkan taksi dolmuşları yani varmış şeyleri. Yani bot taksiler gibi düşünebilirsiniz. Günlük seferler olmuş her saat başı. Burada o Şövalye'yi de gezmek isterseniz o da hemen tamam şu anda hemen arkamda. Şöyle göstereyim hatta size. Arkamda bu görmüş olduğunuzda Çalış plajı. Şöyle ufak ufak size çıkıyorum. Gün batımı çok güzel olacak. Güneş tam karşımızda. Böyle gün batımına karşı efsane olacak. İzlemede kalın. Bir de bu Çalış plajının biraz devamında ileride sizi Çalış Plajı Kuş Cenneti adında bir yer var. Orayı da bot böyle küçük turizm yatlarına benzeyen yatlarla böyle bir küçük tur yapıyorlar saatlerde. Belirli saat aralıklarında. Onu da eğer aranızda şey yaparsanız değerlendirebilirsiniz. Şu anda tabii tam sezon başlamamış olduğu için çok plajlar çok kalabalık değil ama buna istinaden hala ve hala İngiliz turistler etrafta çoğunluğu kaplıyor diyebiliriz. Neyse, birazdan yine tekrar konuşuruz. Görüşmek üzere.
Problem değil, girebilirsin ya. You can come, no problem. I don't mind. Evet, bu görmüş olduğunuz alan işte Çalış Plajı, kuş cenneti olarak geçiyor. Etrafta da zaten görmüşsünüz, yatlar buraya kadar geliyor. Etrafta da böyle türlü türlü farklı farklı yapılarda, yani çeşitlerde, türlerde kuşlar var. Bunları da zaten görüyorsunuzdur etrafta. Ben yine size tekrar biraz daha göstereyim. Evet, bu arada Fethiye yolculuğuma Hero diye arkadaşım var. Biraz önce zaten videoda görmüşsünüz. O da size bir merhaba desin isterseniz. Say hello. Kalimera.
Καλημέρα.
Hero ile beraber geldik. Dolaşıyoruz, geziyoruz. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyoruz. Bu gittiğimiz yol şehir merkezine gider diye sanıyorduk. <laughs> Yanlış gelmişiz. Şimdi buradan geldiğimiz yoldan yine tekrar geri döneceğiz. Sonra tekrar oradan bir araç tutup şehir merkezine doğru yürüyor olacağız. Burada böyle ufak ufak kafeler var. Oturup içki içebiliyorsunuz. Yani kahve içeceklerinizi içebiliyorsunuz. Hemen yanında böyle küçük bir böyle Amsterdam'ı anlatan böyle bir derecik, bir nehircik var. Buradan böyle denize doğru dökülüyor. Biz de böyle bir sahile doğru gidiyoruz. O sahilden tekrar bir sahil turu yapıyor olacağız. Beklemede kalın.
Nerede yaşıyorlarsa, evleri nasılsa ona göre bir mezar dizaynı yapıyorlar. Bu Likyalılara özel bir şey. Buradan da şimdi arkamda eşsiz Fethiye şey var, manzarası var. Görüyorsunuz hemen arkamda. Uzun bir yol. Nefes nefese kaldım. Herkesten sorry. Evet. Amintas mezarlığına gelirken 196 tane basamak olduğunu söyleniyor. Ben de bu 196 tane basamak olup olmadığını tek tek sayıyor olacağım şimdi. 1, 2, 3, 51, 52, 53, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 61, 1, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 29, 30, 33, 6, 7, 8, Ben 270 tane saydım. Ben 270 tane saydım ama sanırım atladım bir yerlerde. Tek tek izliyorsunuz. Şöyle bir arkama bakarsanız görürsünüz. Şöyle bir atmosferdeyim. Amintas mezarına gelmiş bulunmaktayız. Evet, içerisine doğru şöyle bir geçiş yapalım. Girelim, neler var. Şöyle.
Evet, geldik Amintas Mezarlığı'na. Yine Likya bölgesine ait özel mezarlardan biri. Tam da Fethiye'nin öyle en güzel manzarasına sahip bir mezarda yatıyor olması onun için çok güzel, çok keyifli bir şey olması lazım. Şöyle arkamda bir tane daha var zaten. Orada herhalde bir başka krala ait veya sahibi, kral demeyelim de o şehrin senatörlerinden birisi olabilir. Yine merdivenlerden tek tek aşağıya doğru iniyorum. Biraz sonra Kayaköy'e doğru gideceğim. Buraya çok yakın, 5 kilometre kadar bir mesafede. Motosiklet kiraladık zaten. Bu motosikletle yaklaşık bir 5-10 dakika içerisinde büyük ihtimalle oraya varırız. Gayet keyifli. Şehir merkezinde böyle bir mezarlığın olması ve buradan inanılmaz bir manzaraya sahip olması Fethiye açısından yani turistik, gezip görülebilecek ender noktalardan biri.
Ah, yes, make some video.
Yeah.
<laughs> Volkan, I go right.
Yeah. I think it's right side. Kolay gelsin. Sağ olun. Kekik mi? Ada çayı. Tamam, teşekkürler. Evet, bugün Kayaköy'e şu anda geldim. Fethiye'den, Amintas Manastırı'ndan çıktım. Kayaköy'e geldim. Birazdan şimdi etrafı yine size gösteriyor olacağım. Bu Kayaköy nedir yani? Mübadele zamanında burada yaşayan Rumlar mübadele sebebiyle buradaki yurtlarından ayrılıp anavatan dedikleri, aslında anavatanları değil bana göre, bana bakarsanız yani benim düşünceme göre Yunanistan'a gittikleri bölge. Bu bölgeyi de insanlar daha sonra Yunanistan'dan gelen Türkler buradaki bölgeyi çok elverişli, tarıma elverişli olmadığını düşündükleri için burada yaşamamışlar. Buradaki Rumların bıraktıkları evlerde yaşamamaya karar vermişler. Bunun yerine aşağı tarafta bir Kalecik diye bir köy var. Oraya yerleşmişler. Orası tarıma daha müsait. Burası biraz dağlık, tepelik olduğu için buradaki yerleşim pek insanlar burada yaşamayı düşünmemişler. Tabi haliyle bir 100 yıl önce burayı terk ettikleri için 110 yıl olmuş hatta, 112 yıl. Burada terk edilmiş hayalet şehir gibi adlandırılıyor. Ama enteresan, hala sokaklarının olması değerlendirilir. Yani yürümek için gün içerisinde böyle etrafı keşfetmek için güzel bir yer aslında. Bakalım neler göreceğiz.
What it says?
Just <laughs> let me check it because it's ancient Greek. <laughs> I try to understand as well. So, Τούτο από το του Ραπίον του Γραβοκίου.
Because this is Rome.
It says about the water. So this water was made like a gift.
From whom?
It was Δήμος Παρισίου, Ευεργέτη, from Georgio Theodorou. This is the name.
This is the name. Giorgio. Giorgio. Giorgio made this water. Public water. In 1912, I think.
1912, yes, 1912. June 1912.
O tam tepede bir tane manastır var. Çok meşhur. Herkes oraya gidiyor. O gidilen yolda büyük ihtimalle şu görmüş olduğunuz yol. Evet. Böyle. Çekelim biraz. Yani dediğim gibi geldim, yine böyle bir tepelerdeyim. Şehri buradan çok daha net görüyorum. Böyle. Aa, şöyle arkamda koca bir şehir. Terk edilmiş gitmiş. Bilmiyorum ya, terk edilmeye gerek var mı bilmiyorum. Şu arkamdaki yer aslında o tepeye çıkmak isterdim. Buraya böyle tam bir gününüzü verseniz, böyle her köşesine kadar gidebiliyorsanız çok bence güzel olur diye tahmin ediyorum.
Harika bir manzara. Bir yanda Akdeniz, bir yanda gizemli Kayaköy dedikleri yer. Burada böyle bir ufak bir çukur var. Böyle küçük bir şapel. Böyle harika bir manzaranın içerisindeyim. Müthiş. Arkamda Akdeniz. Diğer arkamda böyle küçük bir kilise diyebiliriz. Zaten yol var buradan. Köyden devam ettiğin zaman direkt Ölüdeniz'e çıkıyor. Yürüyüş yolu. Arkamda da zaten Kayaköy Ghost City var. Kilisenin içindeyim şu anda. Böyle bir küçük bir mihrap burası. Neyse, dönüş vakti geldi. Evet, şu anda Ölüdeniz'in öbür tarafındayım, öbür yakasındayım. Diğer tarafı da biraz sonra yine size videolarda gösteriyor olacağım. Burasının denizi biraz daha tam Ölüdeniz kıvamında. Giriyorsunuz, gidiyorsunuz, bacaklarınıza kadar geliyor. Hatta şöyle biraz yürüyeyim isterseniz. Şu anda suyun içindeyim. Böyle suyun içinde şöyle gidebiliyorum. Su biraz soğuk ama böyle. Hala suyun içindeyim şu anda. Gördüğünüz gibi. Böyle bu şekilde. Şöyle. Bam. Ama su inanılmaz berrak ve tertemiz. Çok beğendim. Tam yüzmelik. Böyle ufak ufak balıklar var etrafta. Hatta yürürken de görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, aslında burası da bir Ölüdeniz ama bu herkesin bildiği Ölüdeniz aslında şu benim hemen arka taraftan. Kumburnu diyorlar oraya. Ama bu görmüş olduğunuz sahil de aslında Ölüdeniz'e ait bir sahil. Bu sahil de gayet güzel. Arkamda da hatta tekneler falan filan var. Şu anda akşamüstü saatleri olmasına rağmen gayet sakin ve aslında tam Fethiye'ye gelmek için en doğru zaman diyebilirim. Şu anda 27-28 var. Bugün 29 Mayıs oldu. Çok eğlenceli. Görüyorsunuz efsane bir görüntü var arkamda.
Herkesin bildiği Ölüdeniz o tarafta. Ya Ölüdeniz'de böyle kayaların olması enteresan yani. Böyle direkt kumdan girilebilecek bir pozisyon olsa aslında çok daha iyi olur. Ve buradaki kayalar aslında kırıp plaj moduna da alabilirler. Biraz meşakkatli olabilir. Ama bundan sonra şu biraz ileriden sonra şey dönüyor, normal kuma dönüyor. Evet arkadaşlar, Fethiye'de 3. gün. Yine Çalış plajında geziyorum. Ya bu Çalış plajında her gün rüzgar var. Ama her gün rüzgarın olması hani su sporları açısından kite ve windsurf yapılacağı anlamına geliyor. Aslında bu bölgede kitesurf ve windsurf yapılabilir. Ama birkaç gündür buradayım. Otelim de zaten Çalış plajının hemen karşısında. Ona rağmen hiç windsurf veya kite yapan görmedim. Ama kitesurf için Türkiye'de belli başlı yapabilecek bölgelerden ve noktalardan bir tanesi kesinlikle söyleyebiliriz. Ama yine sabahleyin her gün şey oluyor. Yelkenli. Yelken yarışları oluyor. Hatta bugün bir tane yelken yarışı var. Birazdan siz görüyor olacaksınız. Ben de zaten yelkenle ilgilendim şimdi. Profesyonel yelken sporcusuyum. Fethiye'de ciddi anlamda bir yelken sporunla alakalı bir ilgi alaka var ve her gün yelkenlerin çıktığını görebiliyoruz. Şimdi hemen oraya sizi çekiyor olacağım.